Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba Hande, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hocam bugün sizlere Instagram üzerinden gelen soruları yanıtlayacaksınız. Ondan önce ben size bir sürpriz soru sormak istiyorum. Gözüm arkanızdaki madalyalara takıldı. Hocam arkada kaç tane madalya var ve tabii hepsi çok kıymetli ama en kıymetlisi sizce hangisi sizin için?
Arkadaki madalyaların hepsi finisher madalyaları. Çoğu triatlon yarışı ile ilgili. Bir 10 tane yarım orta mesafe 70.3 dediğimiz triatlon yarışlarının finisher madalyası, iki tanesi de Ironman 140.6 finisher madalyası. En değerlisi Ironman Barcelona, benim son yarıştığım ve en iyi derecemi yaptığım yarış. Ondan sonra bir de orada Gran Fondo Belçika'daki bahar klasiklerinin çoğunu bitirdim. Onların Liège, Bastogne, Liège, Ronde, Wevelgem, hemen hemen E3, Helbereke hemen hemen hepsini bitirmiştim. Onların madalyaları var.
Yani toplam kaç adet var hocam arkada?
Vallahi hiç saymadım, herhalde 30'a yakındır diye düşünüyorum.
Tamam, o zaman ben ilk soruyla başlayayım takipçilerinizden gelen. Spor kaynaklı sakatlıklarınız var mı? Varsa neler?
Olmaz olur mu? Tabii ki bu işe, koşuya, spora başlarken ömrümde hiç belli bir yaştan önce yaklaşık 2010'lu yılların başında koşmaya başladım ilk. Ciddi anlamda bir koşu geçmişim yoktu. Spor geçmişim de lise döneminde uzak doğu sporları, öyle endurance sporla çok alakam yoktu. Nasıl antrenman yapılacağını bilmediğimden, belli bir koçla çalışmadığımdan bayağı bir sakatlandım. Ama koşu sporunun sakatlıklarının hepsi, hemen hemen hepsi overuse, yani fazla kullanılmaya bağlı, iyi huylu olarak bahsedebileceğimiz, kalıcı bir zarar vermiyor iyi huyludan kastımız. Tedavilerde genellikle konservatif dediğimiz fizyoterapi, egzersiz, dinlenme, o şekilde olan sakatlıklar. En sık beni en çok meşgul eden, çözmekte zorlandığım, nükseden bir shin splint sakatlığım vardı. Yaklaşık 2 yıl sürdü. Daha sonra bunun nasıl baş edeceğimi çözdüm. Ondan sonra bir daha da olmadım. IT band oldum. O da bayağı uzun sürdü. Yıl tabii 2010-2011. Çok bunları çözebileceğiniz yerler yok. Ben ortopedi uzmanıyım. Ortopedi uzmanı o zaman spor cerrahisiyle çok içli dışlıyım ama işin sportif kısmıyla çok içli dışlı değilim. Sport medicine diyelim. Yani spor doktoru kısmıyla. Daha sonra zaten Çözmekte zorlandığım için bu tür yaralanmaları ben de biraz o tarafa doğru işin sadece cerrahisini değil, cerrahi olmayan tedavileri de öğrenip en azından nasıl yaklaşılması gerektiğini öğrenip meslek hayatımı da bu şekilde yönlendirdim. Bu videoyu izleyenlerin çoğu sporcu, koşucu. Bir ortopediste gittiğinizde ya koşuyorum şuram ağrıyor dendiğinde ya o zaman koşma. Ya bu doğru cevap değil. Bana da söylendi. O dönemde bütün hocalarıma gittim. Sağ olsunlar hepsi oğlum niye koşuyorsun? Koşu zararlı diye bana <laughs> öğüt verdiler. Halbuki şu anki bilgilerimizle biliyoruz ki koşunun insan vücuduna herhangi bir zararı yok.
Hocam o zaman ikinci sorumuza geçiyorum. Ironman olduktan sonra bisiklet, yüzme gibi antrenmanlarınız azaldı mı ve bu süreçte neler yaptınız?
Aslında hepsi Ironman'in antrenman programı, daha doğrusu triatlonun antrenman programı şu şekildedir. Haftada 6 gün antrenman yapılır, bazen 7 gün yapılır ama 7. gün şöyle yapılır. Mutlaka 3 gün sabahtan bisiklet, 3 gün sabahtan koşu. Bu bir gün koşu, bir gün bisiklet şeklinde değişerek gider. Bir günde 7. günde hiçbir şekilde koşu bisiklet olmaz. O gün yüzebilirsiniz ama. Onun dışında yüzmenizin gelişmesi için en az 3 gün suya girmeniz, 1 saat, minimum 1 saat antrenman yapmanız gerekir. Bu bazen 1 saat 10 dakika, 20 dakika, 1,5 saate kadar çıkabilir. Gelişme göstermeniz için en az 3, bazen 4 gün havuza girmeniz gerekebilir dedim. Bir de o off gününü havuzda yüzme antrenmanı şeklinde değerlendirmeniz daha iyi olur. Eğer antrenman yapmak istiyorsanız. Eğer bu işte çok daha ileri bir seviyeye gelmek, iddialı duruma gelmek istiyorsanız ya da daha doğrusu iddialı demeyelim de sakatlıklardan korunmak için belli bir yaştan sonra benim gibi işte ben 35 yaşından sonra serbest yüzmeyi öğrendim ve hala da öğrenebildiğimi <laughs> söyleyemem. Şunu demek istiyorum. Mutlaka o haftalık koşu, bisiklet, yüzme antrenmanlarının içine en az off sezonda ikişer gün birer saatten fonksiyonel kuvvet antrenmanları ve en az bir günde stretching ve mobilite egzersizlerini eklemeniz gerekir ki hem kuvvetlenip sakatlıkları önleyelim hem de özellikle bisiklet ve koşu performansımıza da bu kuvvet egzersizlerinin olumlu etkilerini görebilelim.
Hocam bir takipçiniz de şöyle bir soru yöneltmiş. Hangi futbol takımında görev yaptınız hocam?
Tabii ki sadece Ironman'lere bak, koşuculara bakmıyoruz. Şu anda mevcut olarak bir profesyonel basketbol takımının danışmanlığını veriyoruz. Yani bir takım doktorluğu şeklinde değil, işte basketçiler sorun yaşadıkça MR çekilip bana geliyor. Gerekirse bunlara enjeksiyon tedavisi, ameliyatları olursa da ameliyat tedavisi şeklinde bir hizmet veriyoruz. 3 yıl önce pandeminin tam ortasında Süper Lig'de Karagümrük'ü takım doktorluğunu üstlendim. Benim için bayağı bir yorucu bir süreçti. Çünkü ofis var, muayenehaneler, muayenehanede hasta yoğunluğu var, ameliyatlar var. Bir de bunun üzerine devamlı her gün 4-5 saatinizi ayırmanız gereken profesyonel anlamda bir Süper Lig takımlarından Karagümrük'ün takım doktorluğu var. Bunu tek başıma üstlenmek biraz zor oldu. Sadece kısa bir süreli, bir 8 ay, bir 30 maça çıkmıştım, öyle hatırlıyorum. 29 ya da 30 maçtı. Çok güzel deneyim. Sahanın kenarında olmak, kulübede olmak müthiş bir keyif. Futbolcularla iç içe olmak, takımda 4 fizyoterapist, 2 masör, hep birlikte çıkan her bir sorunu hızlı şekilde müdahale etmeye çalışmak, bir sonraki maça yetiştirmeye çalışmak müthiş bir his ama tabii bu yıpratıcı bir süreç. Ben sonuçta ortopedik cerrahım.
Hocam bir takipçinizden de şöyle bir soru gelmiş. Hastalarınızla olan harika iletişiminizi nasıl başarıyorsunuz? Eğitim aldınız mı?
Teşekkür ederim. Bunu duymak çok güzel bir şey. Bu benim için iyi hissetmemi sağladı. Eğitim almadım ama bir 21 yıldır ortopedinin içindeyim. 4 yıl asistanlık, yaklaşık bir 16 yıl uzmanlık, 16-17 yıl hatta uzmanlık. Zamanla insanları da kendi yerine empati yapma yeteneğinizi artırarak insanların kendi yerine koyup işte sen ayağını kırsaydın nasıl bunu davranırdın gibi. Ama bunun tabii ki bu çok böyle tıpta, deontolojide ince bir çizgidir. Empati, sempati, yani böyle bir tarafa o ucun bir tarafına fazla giderseniz yanlış yaparsınız. Tam dengede tutmanız lazım bunu. Bir de en önemlisi herhalde benim için son 4 yıldır da özel muayenehanemi açtım. Artık hiçbir hastanede çalışmıyorum. Özel muayenehanede hasta takibi daha farklı, birebir, hiçbir şekilde sonuna kadar hastayı ameliyat ediyorsunuz, iyileştirene kadar birliktesiniz. Şöyle örnek vereyim. Ön çapraz bağı koparmış bir hasta başta geliyor, Ameliyatını yapıyorsunuz. Ta maça çıkana kadar birliktesiniz. Bu sporcu ile ilgilenen, sporcunun ameliyatını yapan doktorların biraz daha işini özel kılıyor. Yani ameliyatı yapıp bitirdik olmuyor hiçbir zaman.
Hocam bir takipçinizden de diz sorunlarıyla ilgili her hastalığa bir tedaviniz var mı diye bir soru gelmiş.
Evet, yani dizde hemen hemen her hastalığa bir tedavimiz var. Ama ilk önce yani şimdi ana konsept bir şu olmalı diz hastalığında. En çok işte yani şimdi burada şeyi tartışacağız anladığım kadarıyla. Eklem kıkırdak bozukluğu, işte yaşı genç hastada proteze uygun değil ama çok fazla sorunu var. Ağrısı var, idare edemiyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Yoksa menisküs yırtığının tedavisi belli. Ön çapraz bağ yırtığının, dış bağ yırtığının tedavisi belli. Ya da diz kapağı çıkığı, kronik diz kapağı çıkığının tedavileri belli. Bunlara ne yapacağımızı biliyoruz. Burada bizi zorlayan diz hastalarında en büyük grup dizinde kıkırdağa bağlı ağrı olup kıkırdağı erken yıpranıp proteze de yaşı genç olan hasta grubu. Şimdi burada yapmamız gereken şeyler şunlar. Öncelikle hemen mesela iğne tedavisi öneriliyor. Öyle ben bunları yanlış görüyorum. İlk önce hasta bir kere günlük yaşam aktivitelerini ağrısına göre düzenleyecek. Eğer merdivenli bir yerde oturuyorsa, evi 5. kattaysa bunu değiştirmesi gerekiyor. Yoksa biz ne yaparsak yapalım her gün 2 defa inip çıkarsa merdiveni biz ağrısını geçiremeyiz. Onun dışında kilo verecek. Kilosu fazlaysa bir 5 kilo vermekle bile ağrısının ne kadar azaldığını hasta hissedecek. Onun dışında en önemli şey dizin etrafındaki, kalçadaki yani bacağındaki kalça bölgesi, uyluk bölgesinin ön bölgesi, arka bölgesi ve kalp bölgesindeki kaslarını düzenli olarak egzersizle kuvvetlendirecek. Bunu gerekirse bir medikal profesyonelle, fizyoterapist yapacak. Belli bir süre sonra bunları öğrenip kendisi uygulayacak ve göreceksiniz o geçmeyen ağrılarınız artık sizi çok fazla rahatsız etmeyecek. Elbette ki yine ara ara ataklar olabilir. O ataklarda ortopedi uzmanına başvurup iğne tedavileri görebilirsiniz. İnsanlar şunu bekliyor, ya hocam bir ilaç yaz, bir iğne yap, kök hücre yap da geçelim. Öyle bir dünya yok şu anda. Öyle bir tedavi de yok. Gördüğünüz bir sürü herkes kök hücre yapıyor, PRP yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Kıkırdak bozukluğunun şu an güncel bir tedavisi maalesef yok. Hiçbir iğne sizi kıkırdaklarınızı düzeltip iyileştirmez. Sadece ağrınızı azaltır. Onun için de ilk başta çok önemli olduğu için tekrarlıyorum. Günlük yaşam aktivitelerinizi ağrısız olacak şekilde düzenleyin.
2. Kilo verin. 3. Düzenli bir şekilde gerekirse bir fizyoterapiste fonksiyonel kuvvet egzersizleri çalışın. Güçlendirme yapın dizinizin etrafındaki, kalçanızın etrafındaki kasları.
Hocam bir takipçinizden de en çok yaptığınız ameliyat hangisi diye bir soru gelmiş sizlere.
Ön çapraz bağ. En çok ön çapraz bağ ameliyatı.
Hocam bir takipçiniz, Utku Bey diye bir takipçiniz, sanırım sizden duymak istiyor. İsminizin anlamını merak etmiş.
İsmimin anlamı büyük zafer. Yani Kurtuluş Savaşı mesela. Kurtuluş Savaşı büyük bir zafer şeklinde utku olarak geçer. Kurtuluş Savaşı utkumuz şeklinde söyleyebiliriz onu. Yani normal bir zafer değil de çok çok büyük bir zafer şeklinde.
Bunu da ben de ilk defa duyuyorum hocam. <laughs> Hocam soruları yanıtladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki videoda sizin bir konu belirleyeceğiz. Yine bunu Instagram'dan yapacağız. Bir anket yapacağız. Anketin sonucunda mesela menisküs yırtıkları atıyorum ya da işte omuzda rotator kaf yırtıkları. Bunların tedavisini A'dan Z'ye anlatacağım. Bununla ilgili soru sorabilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sporla ve sağlıkla kalın.